Şekildeki kapı menteşeleri etrafında serbestçe dönebilmektedir. Kapıya uygulanan F1, F2, F3, F4 kuvvetleri sırasıyla artı X artı Y artı Z yönündedir. Buna göre 1, 2, 3 kuvvetlerinden hangileri tork oluşturur diye sorulmuş. Arkadaşlar tork neydi? Kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına dik uzaklığıydı. Ve kuvvetin hem de uzantısının dik uzaklığı, yani kuvvetin dönme noktasına bir dik uzaklığının olması gerekiyor. Uzantısı dönme noktasından geçen kuvvetlerin ise tork etkileri olmaz demiştik. O zaman birinci kuvvetimize baktığımızda menteşe etrafında dönmeye çalıştığı için kapımız arkadaşlar birinci kuvvetin uzantısı menteşenin olduğu kısım etrafında dönmeye başladığı için uzantısı dönme noktasından geçen bir kuvvet olmuş oluyor. Yani F1'in torku arkadaşlar olmaz. F3'ün torku da yine dönme eksenini burada menteşenin olduğu eksen olarak düşündüğümüzde tam da uzantısı bu eksenden geçtiği için F'in de arkadaşlar bir tork etkisi oluşmaz. F2 kuvvetimize baktığımızda hem kuvvet hem de dönme noktasına bir dik uzaklığımız var. Bundan dolayı bir tork etkisine sahip olduğu için bu kapıyı açmada, menteşeler etrafında döndürmede bir tork etkisi oluşturur. Yani F2 nolu kuvvetimizin bir tork etkisi vardır arkadaşlar. Cevabımız bundan dolayı A seçeneğidir. Şekildeki tekerlekli sandalye O merkezi arka tekerleğine uygulanan kuvvetle basamağa çıkarılmak istenmektedir. Buna göre arka tekerleğin dönerek basamağa çıkmaya başlaması için uygulanması gereken en küçük kuvvet 1, 2, 3, 4, 5 kuvvetlerinden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi biz tekerlek sandalyeyi yukarı çıkarırken tekerleği basamağın uç noktası etrafında döndürerek yukarı çıkarmaya çalışıyoruz. Ve bunu yaparken de bu tekerlekli sandalyenin bir ağırlığının torku var. Hangi yönde? Bakın bunun ağırlık merkezi yaklaşık olarak şurada bir yer diyelim. Bunun ağırlığının torku G çarpı şuraya olan uzaklık dediğimizde bu yönde bir tork etkisi oluşturmaya çalışıyor. Siz F kuvvetiyle bu torku yenerek buradan ne yapmaya çalışıyorsunuz? Basamaktan çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani belirli bir tork değerimiz var. Şimdi tork değerimiz ağırlığının torkuna eşitse kuvvet çarpı dik uzaklıkta bunu sağlamaya çalışacağız. Kuvvetimizin küçük olmasını istiyoruz. Ve arkadaşlar kuvvetimizin küçük olması için uzakta, yani en uzak mesafede olan kuvveti burada bulmamız gerekecek. Peki dönme noktasına en uzakta olan kuvvet hangisi arkadaşlar? Baktığımızda çember şeklinde bir yapıya sahip olduğu için bu noktada arkadaşlar tekeri en uzak nokta çaptır. Burada F3 ve F4 kuvvetleri olduğu için arkadaşlar bundan hangisine bakacağız? F4'ün uzantısı şöyle yaparsak bakın burada şu dik kenar uzunluğuna eşit. Yani burada çap uzunluğunu kullanan F3 kuvvetimiz oluyor. Kuvvet çarpı dik uzaklıktan dolayı F4'ün dik uzaklığı şuradaki dik kenar olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman en uzak mesafede F3 olduğundan dolayı burada en küçük kuvvetimiz F3'tür. Yani cevabımız C seçeneğidir deriz.
O1, O2, O3 noktaları etrafında serbestçe dönebilen düzgün türdeş ve özdeş KLM çubukları şekildeki gibi dengedeyken iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri TK, TL, TM oluyor. Buna göre TK, TL, TM gerilmelerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar her bir ip aslında buradaki çubuğun ağırlığının torkunu dengelemeye çalışıyor. Çubuğun ağırlığına G diyelim. Yerin merkezine doğru bu G'leri astığımızda ağırlığının torklarına iplerdeki gerilme kuvvetlerinin torklarını eşitleyeceğim. Birinci şekilde arkadaşlar G'nin torkuna baktığımızda G çarpı şuradaki yarım birim. Yani G bölü 2 torku var. TK'nın torkuna baktığımızda bu belli bir açıyla uygulandığı için bunun dik bileşenini alıyorum arkadaşlar. Yani TK çarpı sinüs alfa bileşenini aldığım için TK çarpı sinüs alfa dediğimde TK'yı buradan çekersem TK eşittir G bölü 2 tane sin alfa çıkar. Şimdi ikinci düzeneğimize baktığımızda bu dik olarak uygulandığı için TL çarpı şuradaki bir birim diyelim. TL çarpı bir birim eşittir G çarpı yarım birim yani G bölü 2. O zaman direkt TL arkadaşlar G bölü 2'ye eşit olmuş oldu. M için konuştuğumuzda da M de arkadaşlar aslında L'ye çok benziyor. Çünkü orta noktasına göre tork aldığımızda bakın kuvvetin uzantısının dik uzaklığını alırsak şuraya A dersem şuraya da A dediğim için G çarpı A, bakın G çarpı A eşittir. Hop T çarpı 2A, T, L, M çarpı 2A dersem buradan TM'nin de G bölü 2'ye eşit olduğunu söylerim. Şimdi bu G bölü 2, bu da G bölü 2. Yani TL TM'ye eşit. Bu ise G bölü 2 sin alfa olmuş oluyor. Sin alfa da birden küçük olduğu için arkadaşlar. Yani bu T bölü 2'den tabanı 0 ile 1 arasındaki bir değerle çarptığımızda, bir rasyonel sayıyla çarptığımızda arkadaşlar bu taban ne yapmış oluyor? Küçülmüş oluyor. Taban küçülürse buradaki payda küçüldüğü için değer ne yapmış olacak arkadaşlar? Artmış olacak. Yani TK bunlardan büyük oldu. TL ile arkadaşlar TM birbirlerine eşit oldu. Onun için cevap K büyük LM eşit. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir deriz. X, Y ve Z kendi içlerine türdeş kalınlıkları her yerinde aynı olan eş kare bölünmeli cisimlerdir. Şekil 1'deki yapıştırılarak asılmış XY, şekil 2'de yapıştırılarak asılmış XYZ cisimleri dengededir. Buna göre Y ve Z levhaların ağırlıkları oranı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar iple tavan asılında dengede kalabilmesi için ipin uzantısının bu sistemin ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. O zaman ipin solundaki X'in torkunu sağındaki Y'nin torkuna eşitliyorum. X'in ağırlık merkezi burası homojen olduğundan dolayı ağırlığını buradan aşağı yönde astım. GX. Y'nin de ağırlık merkezi burası, buradan GY diye astım. GX'in torkunu düşey doğrultuya göre, ipin asıldığı düşey doğrultuya göre GY'nin torkuna eşitliyorum. GX çarpı yataydaki uzaklığımız arkadaşlar, dik uzaklığımız yarım birim eşit olacak neye? GY çarpı 1 birim. Yani GY'ye. O zaman GX eşittir 2 tane GY çıktı mı arkadaşlar? Evet. GX GY'nin 2 katıymış. Yani ben GX'e 2G dediğimde GY buradan G çıktı.
Şimdi gelelim ikinci şeklimize. Arkadaşlar bu şekilde X'in ağırlık merkezinden ağırlığını GX diye, Y'nin ağırlık merkezinden ağırlığı GY diye, Z'nin ağırlık merkezinden ağırlığı GZ diye astığımda ipin solundaki Z ile Y'nin ağırlıklarının torku X'in ağırlığının torkuna eşit olacak. X'in ağırlığına 2G diyelim demiştik. Buna 2G dedim. Y'nin ağırlığına da arkadaşlar G diyelim demiştik. Şimdi bunların torklarını eşitleyip GZ'yi G cinsinden buluyorum. İpin asıldığı düşey doğrultuya göre tork alıyorum. X'in torku 2G çarpı 1. 2G çarpı 1 birim oldu. Eşit olacak. G, Y çarpı yani G çarpı yarım G bölü 2 artı GZ çarpı buraya olan uzaklık 1,5 birim bakın. Hop GZ çarpı 3 bölü 2 yaptı. Bunu buraya attığımızda 1,5 yani 3G bölü 2 GZ çarpı 3 bölü 2 dediğimizde GZ'nin de buradan arkadaşlar G şiddetine eşit olduğunu gördük. Zaten GY G idi. GX de 2G olduğu için en büyük GX sonra arkadaşlar GY GZ'ye de eşit. Bize bu mu sorulmuş? Hayır. Bize GY'nin GZ'ye oranı sorulmuş. GY'ye biz ne demiştik arkadaşlar? 1G demiştik. GZ'ye de 1G olduğu için 1G bulduk. Yani buradan oran C seçeneği çıktı. Cevap 1'dir deriz. O noktasındaki menteşe etrafında serbestçe dönebilen ağırlıksız çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre F kaç T'dir diye sorulmuş. Arkadaşlar çubuğun ağırlığı yok. F'in torku bu yönde yani eksi yönde döndürmeye çalışıyor. T de arkadaşlar bu çubuğu şöyle çekerek artı yönde döndürmeye çalışıyor. Artı yöndeki tork eksi yöndeki torka eşit olduğunda bu sistem bu şekilde dengede kalacak. O halde burada kuvvet çarpı dik uzaklığı yazarken kuvvetlerimiz T ve F, şimdi uzaklıkları belirlememiz gerekiyor. Bakın iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğu için burasına 60 derece dedim. Hop yukarıdan bir aşağı dikme indiğimde arkadaşlar bu uzunluğu şu çubuğun uzunluğu cinsinden yazmaya çalışacağım. Çünkü burası da 30 derece olduğundan dolayı buraya D dersem 60'ın karşısı D kök 3. Hop 90'ın karşısı da şurası 2D çıktı. Yani 30 60 90 üçgeninde buradaki uzunluk değerlerini yerleştirdim. Şimdi F'in torkunu T'nin torkuna eşitleyecektik. T'nin torkundan başlayalım. Kuvvet çarpı dik uzaklıktı. O zaman ben arkadaşlar şurada kuvvetin uzantısının dönme noktasına dik uzaklığını alırsam şurası 90 derece olduğu için burası 60 derece oldu. Yine 90'ın karşısı 2D ise 30'un karşısı D olduğundan dolayı dik uzaklığımız D çıktı. Yani T'nin torku T çarpı D uzunluğu oldu. Gelelim şimdi F'in torkuna. F bakın bu doğrultuda uygulanmış. Bunun dönme noktasına dik uzaklığı hop yukarıdan aşağı indim şu dikmeye eşit. Yani bu uzunlukta arkadaşlar D kök 3 mü? Evet, o zaman F'in torku F çarpı D kök 3 olduğu için buradan bize F kaç T'dir diye sormuş. F'i çektiğimde F'i çekiyorum. T bölü kök 3 olması gerekiyor. Yani cevap 1 bölü kök 3 T olması lazım. Cevap A seçeneğidir.
Bir tırdan yük boşaltılırken metal levhanın bir ucu tırın levhanın diğer ucu yerin O noktasına dayanarak eğik düzlem sistemi oluşturuluyor. Tırın kasasından şekildeki gibi serbest bırakılan sandık yere doğru kayarken yerin levhaya gösterdiği dik kuvvet tepki kuvveti N1'dir. Tırın kasanın levhaya gösterdiği dik tepki kuvveti N2. Sandığın O noktasına göre torku da T'dir diye verilmiş. Buna göre sandık levha üzerinde kayarken niceliklerin hangileri artar ve sürtünmenin önemsiz olduğunu söylemiş. Arkadaşlar şimdi şuranın tepki kuvveti N2, buranın tepki kuvveti N'miş. Bu sandığın bu O noktasına göre torkuna da T demiş. Şimdi sandık kayarken arkadaşlar bu tarafa doğru yaklaştığı için O noktasına o zaman ne yapacak? Uzaklık azaldığından dolayı torku azalmış olacak. Yani bir kere tork azalmış oluyor. Bize artarı sorduğu için T'yi geçtik. N1 yani birinci yüzeyin tepki kuvveti. Şimdi bu iki yüzey arasında yani ikinci ve birinci yüzeylerin arasındaki tepki kuvvetleri arkadaşlar yukarı yönde olduğu için ikisinin toplamı yani N1 artı N2 ne eşit olmuş olacak? Buradaki ağırlığın değerine eşit olmuş olacak. Şimdi bir taraftan diğer tarafa doğru kayarken bir tarafa yaklaştığı için buradaki tepki kuvveti yaklaşan taraftaki artacak, uzaklaşan taraftaki de azalmış olacak. Bunu torktan da yararlanıp söyleyebiliriz. Yani buraya göre tork aldığında N2'nin torku buradaki ağırlığın torkunu dengelemeye çalıştığı için ağırlık bu tarafa doğru yaklaşınca tork azaldığından dolayı N2'nin azalması lazım. Şimdi N2 azalıyorsa da ağırlık sabit olduğu için N1'in de artması lazım veya en basit mantıkla buradaki ağırlığımız arkadaşlar N'in 1'e yaklaştığı için N1 artar, N2 de azalır diyebiliriz. Bize artar sorulduğu için N1'in arttığını, N2'nin de azaldığını söylemiştik. O halde cevabımız yalnız 1 yani A seçeneğinin artar bir konumda olması gerekir. Eşit bölmeli ağırlıksız AB çubuğunun ağırlıkları sırasıyla G ve 3G olan KL kovaları ve XY cisimleri asılarak şekildeki bir denge sağlanmıştır. X cisminin ağırlığı GX, Y cisminin ağırlığı GY olduğuna göre GY bölü GX oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar burada K ve L kovaların ağırlıkları G ve 3G şeklinde veriliyor. Hemen unutmamak için G ve 3G'yi buraya yazıyorum. Y'nin ağırlığının X'in ağırlığına oranı sormuş. Şimdi böyle bir sistem dengede mi arkadaşlar? Dengede. Dengenin iki şartı vardı. Bir, toplam kuvvet 0. Yani yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere eşit olacak. Veya dengenin ikinci şartı toplam tork 0. Yani cisim dönmeyecek. Yani istediğin yere göre tork aldığında kuvvetlerin torkları birbirlerini dengeleyecek. O zaman dengenin ikinci şartına göre şuraya göre bir tork almak istiyorum arkadaşlar. Şuraya göre tork aldığınızda G'nin torku ile 3G'nin torklarının toplamı X'in torkuna eşit olacak. O zaman eşitliyorum. G'nin torku G çarpı 3 yani 3G artı 3G çarpı 1 yani 3G eşit olacak X çarpı 3 yani 3X. Buradan X'i çektiğimizde arkadaşlar 6 bölü 3'ten 2G şiddetinde çıktı. Yani bunun ağırlığı arkadaşlar 2G'ymiş. Şimdi çubuğun ağırlığı önemsiz olduğu için çubuğu yukarı çekenler aşağı çekenlere eşitliyorum. Bakın Y ipindeki, Y'nin üstteki ipteki gerilme kuvveti Y'nin ağırlığına eşit.
Yani burası G'ye. O zaman buranın da G'ye olması gerekiyor. Aynı ipteki gerilme kuvveti aynı ilkesinden. Şimdi çubuğu yukarı çekene baktığımızda G'ye, aşağı çekene baktığımızda buradaki ağırlıklar toplamı var. Yani GY'nin neye eşit olması gerekiyor arkadaşlar? G 3G 2G dediğimizde toplamda 6G şiddetinde olması lazım. Bize Gx bölü Gy oranı sorulduğu için X'in ağırlığını biz 2G bulmuştuk. Y'nin ağırlığını da 6G bulmuştuk. O zaman 6G'nin hop 2G'ye oranı, yani cevap B seçeneği olur deriz. Ağırlığı önemsenmeyen KL çubuğunun K ucuna X cismi, L ucuna P ağırlıklı cisim şekildeki gibi asılmıştır diyor. Sistemin şekildeki gibi dengede kalabilmesi için X cismin alabileceği en büyük değer 2P, en küçük değer de P bölü 2'ymiş. X'in alabileceği değerden bahsediyor arkadaşlar. Buna göre diyor ABC uzunlukları arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Şimdi en büyük 2P değerini, en küçük de P bölü 2 değerini alıyor. Bu ne demek? Şimdi bunu şöyle bir mantıkla arkadaşlar açıklayabiliriz. Buraya büyük bir kuvvet, büyük bir ağırlık astığınızda şu nokta etrafında dönmeye başlar. Yani çok büyük bir ağırlık asarsanız denge bu nokta etrafında bozulur ama bozulmasın. Tam sınırdaki değeri bulalım. Demek ki maksimum olduğunda arkadaşlar buradaki ağırlık bu nokta etrafında dönmeye başladığı için tork alacağımız nokta burası olacak. Bunun değerini azaltalım, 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 hatta sıfıra indirgeyelim. O zaman ne oluyor? P'nin ağırlığının torkundan dolayı bu nokta etrafında dönmeye başlıyor. İşte tam döneceği andaki minimum değeri bulmak istiyoruz. O zaman demek ki dönme noktası minimum olduğunda buraya göre tork alacağımızı bize gösteriyor. Çubuğun zaten ağırlığı yokmuş. O zaman maksimum ve minimum noktalara göre burada X'in torkunu P'nin torkuna eşitleyelim. X'in maksimum olduğunda arkadaşlar şimdi şuraya göre tork alıyorum. 2P değerini alıyormuş. O zaman buraya göre tork alırsam 2P çarpı A olur. 2P çarpı A eşittir. Yine P'nin arkadaşlar buraya göre torkunu alıyorum. P çarpı B artı C. P çarpı B artı C mesafesi dedim. Şimdi P'leri sallayalım buradan. 2A eşittir B artı C denklemine ulaştık. Şimdi aynı şeyi minimum nokta içinde, tork alacağımız nokta içinde tekrarlıyorum. Yani P bölü 2 ağırlığındayken minimum olduğu için buraya göre tork alıyorum. O zaman P bölü 2 çarpı A artı B. P bölü 2 çarpı A artı B'yi arkadaşlar neye eşitliyorum? P çarpı C'ye eşitliyorum. P çarpı C. Hop buradan da şurayı 2 ile çarptım. P'leri salladım. Hop A artı B'nin arkadaşlar buradan 2 tane C'ye eşit olduğunu gördüm. A artı B de 2 tane C'ye eşitmiş. Şimdi bunları taraf tarafa oranlayacağım veya bir tanesini çekip diğerinin içerisine yazmaya çalışacağım. O zaman yazalım arkadaşlar, bakın. Burada herhangi birisini diğerinde yazmaya çalışalım. Mesela ben burada C'yi veya A'yı çekeyim. A eşittir 2C eksi B olur mu? Olur. O zaman yukarıda yerine yazıyorum. 2 tane A yani şunun 2 katı. 4C eksi 2 tane B eşit olacak. B artı C dediğimde hop burada 3 tane B, diğer tarafa atarsak 3 tane C çıktı. Yani C eşittir B çıktı arkadaşlar. B, C birbirlerine eşitmiş.
Şimdi BC birbirlerine eşitse B gördüğümüz yere veya C gördüğümüz yere B veya C yazabiliriz. Mesela ben B gördüğüm yere C yazmak istiyorum. O zaman 2 tane A, B gördüğümüz yere C yazacağım için C artı C deyince 2A'nın 2C'ye eşit olduğunu görmüş oldum. A buradan ne çıktı arkadaşlar? C'ye eşit oldu. Yani A da B de C de hepsi de birbirlerine eşit. Yani cevap buradan C seçeneği çıkar deriz. O noktası etrafında serbestçe dönebilen eş bölmeli düzgün türde J kalasına asılan X cisimleri şekil 1, 2, 3'teki gibi dengede de iken ağırlıksız KLM iplerinin O noktasına göre torkları sırasıyla tork K, tork L, tork M büyüklüğündedir. Buna göre bu torklar arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar K ipi buradaki menteşe etrafında kalası yukarı döndürmeye çalışıyor. X cismin ağırlığı da aşağı yönde döndürmeye çalışıyor. X cisimlerin ağırlıkları her birine G diyelim arkadaşlar her bir düzenek için. O zaman İplerdeki gerilme kuvvetleri aslında asılan cisimlerin ağırlıklarının torkunu dengelemeye çalıştığı için artı yöndeki torku eksi yöndeki torku eşitliyorum. Birincisinden başlayalım. K'nın torku diyelim o zaman. TK neye eşit olacak? Ağırlığın torkuna G çarpı 2 birim. O zaman 2 tane G büyüklüğünde bir torku var K'nın. Aynı şey L ipindeki gerilme için de geçerli. Yani L ipindeki gerilme kuvvetinin torku ağırlığının torkunu dengelemeye çalıştığı için G çarpı 2'lik torku dengelemeye çalışıyor. Yine M ipindeki gerilme kuvveti de burada T, M dediğimizde torkuna G'nin torkuna eşit. G çarpı menteşe olan uzaklığını bir birim vermişler. O zaman G çarpı 1. Demek ki arkadaşlar tork K ile tork L birbirlerine eşit. Tork M bunlardan küçük. Yani K'nın torku ile L'nin torku 2G şiddetinde, M'nin torku ise bunlardan daha küçük 1G şiddetinde olduğu için cevabımız buradan D seçeneği olmalı diyeceğiz.